Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Makarna graten yapacağız. Makarnamız var. Bu salçalı bir makarna. Tereyağlı güzel. Ama isteyen sade haşlayıp o şekilde yapabilir. Yani sade makarna kullanabilirsiniz. İstediğiniz kadar tepsinize göre yapabilirsiniz. Bir paket makarna yeter ya da yarısını kullanabilirsiniz. Pırasamız var. Yıkadık onları. Havucumuz var. 2 tane. Büyük bir tane kullanabilirsiniz. Pırasayı fazla da kullanabilirsiniz tepsinize göre. 2-3 tane. Brokolimiz var. Bir de karnabaharımız. Karnabaharın yarısını kullanacağız. Yani malzemeyi tepsiye göre ayarlayabilirsiniz. Kaşarımız var. Sütümüz var. Yarım bardak, yani çay bardağı kadar. Körümüz var. Kırmızı biberimiz var. Tereyağımız var. Sıvı yağımız var. Şimdi onları biz pişireceğiz. Pırasalarımız var. Önce onları bir güzel doğruyoruz ince ince. Malzemelerimizi doğradık. Havucumuzu rendeledik. Pırasamızı doğradık. Brokolimizi böyle parçalara ayırdık. Karnabaharımızı da parçaladık bu şekilde. Tenceremize yarım bardak kadar sıvı yağ koyuyoruz. Zeytinyağı da olabilir. Hangisini isterseniz. 1,5 kaşık kadar tereyağı koyuyoruz. İsteyen koymayabilir. Ne arzunuza kalmış. Şimdi yağımız eridi. Eridikten sonra pırasalarımızı koyuyoruz. Şimdi onları söteleyeceğiz böyle. Havucumuzu koyuyoruz. Onu da söteleyeceğiz. Şimdi karnabahar ekliyoruz. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Şimdi hepsini koyduk. Azını koyacaktık, yarısını, ama hepsini koyduk. Yani tepsinize göre her şeyi ayarlayabilirsiniz. Az ya da çok koymak size kalmış. Şimdi söteliyoruz onu da. Onlar pişince zaten azalıyor. Brokolilerimiz var. Onları da ekliyoruz. O karnabahar piştikten sonra biraz. Ondan sonra ekledik. Sütümüz var. Onu ekliyoruz. İsteyen kaymak koyabilir. Kırmızı biberimiz var. Onu koyuyoruz. Körimiz var. Köri. Onu ekliyoruz.
Şimdi böyle hazırladık malzemelerimizi. İçine bu bir tabak kadar kaşar ayarlamıştık. Onun yarısını böyle birazını döküyoruz içine. Üzerine bir geri kalanını koyacağız. Onu da ekliyoruz, karıştırıyoruz tekrar. Makarnamız var, onu da ekliyoruz. Sade ya da salçalı, nasıl isterseniz. Kalmış makarnalarınızı da değerlendirebilirsiniz bu şekilde. Şöyle. Tepsimize koyuyoruz bunu. Bu şekilde. Şimdi düzeltiyoruz onu. Şimdi üzerine geri kalan kaşarımızı ilave ediyoruz böyle. Ramazanlarda yapabilirsiniz, iftarda, sahurda, misafirlerinize yapabilirsiniz, evde kendinize yapabilirsiniz istediğiniz zaman bu şekilde. Şimdi fırına vereceğiz onu. Tepsimizi fırına veriyoruz. 180 derecede alt üst ayarda üstü kızarana kadar pişireceğiz. Şimdi makarna gratenimiz pişti. Onu alıyoruz. Gratenimiz böyle, makarna gratenimiz. Yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın. İyi seyirler.